Arkadaşlar kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün dev yumurta açacağız. Hediyelerimden çıkmıştı, babam almış. Zaten bugün yılbaşı. Hemen açalım. Yılbaşı süsleri var burada da. Hediyeleri açarken bu sırada yırtmışım. Hemen buraya koyalım. Zaten dev yumurta çıkmış arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, orada bir şey düştü. Biz dev yumurtamızı açalım arkadaşlar. Açacağım. Açamadım. Açamadım. Hemen annemden yardım alıyorum. Çok sessiz ne de orada. Orada çok sessiz oldu. Şimdi bir tane geyiğimiz var arkadaşlar. Geyiğin kafasını takacağız. Taktım arkadaşlar. Nasıl olacak bu arkadaşlar?
Ben yapayım.
Bu nasıl bir şey anlamadım. Alın arkadaşlar, ben hiç anlamadım. Şu parçayı da veriyorum anneme. Arkadaşlar bu arada kanalıma videoma abone olun. Neyse hadi bakalım. Bu şekilde tatlış bir ayımız var. Geyik. Böyle sürülebiliyor.
Ben çikolatadan yedim.
Çikolatadan yiyorum.
Güzel mi?
Güzel. Harika. Burası da açtığımız hediyeler. Toplu gösteriyorum. Bu şekilde. Daha açık olan Barbie. Barbie'lerimizi açmadık ama yine de onları gördük yani. Ve en önemlisi, benim için en önemli LOL. Hadi biz videomuzu toparlayalım. Bu arada arkadaşlar bunun altında tekerlek var bakın. <laughs> Bay bay arkadaşlar. Kanalıma abone olun. Like atmayı unutmayın. Zil tuşuna da şuradan bir yerden basın. Bay bay.